Ekonomide yaşanan dalgalanma ve enflasyonda yaşanan yükselişten en çok etkilenen grubun başında yer alan emekliler için hükümetin seçim öncesi yeni hamle hazırlığında olduğu iddia edildi. Hatırlanacağı üzere 2023 yılında geçerli olmak üzere asgari ücrete %54,6 oranında zam yapılmış ve asgari ücret maaşı 8506 TL'ye yükseltilmişti. Yapılan güncelleme sonrasında memur ve emekli maaşına en düşük %40 zam beklentisi oluştururken Cumhurbaşkanı Erdoğan ise zam oranını %25 olarak ilan etmişti. Ancak yapılan zam düşük olması nedeniyle yoğun eleştiri çekmiş, bir gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan zam oranını %30'a yükselttiklerini duyurmuştu. 2023 seçimlerinin Mayıs ayında yapılması planlanırken, hükümet seçim öncesi müjdeler vermeye devam ediyor. EYT yasasının çıkması ile emekli maaşlarının hesaplamada kullanılan yöntem nedeniyle düşük kalması ile uzun süredir beklenen 2000 sonrası intibak düzenlemesi bir kere daha gündeme geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Takdir teşekkür alan öğrenci ailesine 5104 lira destek. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Takdir teşekkür alan öğrenci ailesine 5104 lira destek. 2000 sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşı için 1299 TL'lik bir artış yaşanmasını sağlayacak olan intibak yasası ile 2000 öncesi ve 2000 sonrası emekli olanların arasında oluşan maaş farkı ortadan kaldırılacak. Prim eşitleme ile emekli maaşında ortalama 1299 TL'lik bir yükseliş yaşanacak. Konu hakkında açıklama yapan Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, EYT, emekli aylıklarına zam oranının %30'a yükseltilmesi, en düşük aylığın 5500 liraya çıkartılması adımları, intibak düzenlemesi ve bayram ikramiyesindeki artışla taçlandırılmalı diyerek intibak düzenlemesinin meclise sunulmasını beklediklerini dile getirdi. Hükümete yakınlığı bilinen Sabah gazetesinin ekonomi yazarı Faruk Erdem ise, geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin primlerin eşitlenmesinden bahsetti. Bağkurluluların 9000 gün prim biriktirmesi gerekirken, SSK'lıların 7000 gün biriktirmesi gerekiyor. Buradaki haksızlığın giderilmesi, primlerin eşitlenmesi söz konusu. Maaşların eşitlenmesi talepleri var, bu konuda bir çalışma var, diyerek çalışmanın başladığı müjdesini vermiş oldu. Düzenlemenin çıkması durumunda 2000 yılından sonra emekli olanların maaşlarında artış yaşanacak. Bilindiği üzere asgari ücrete yapılan %55'lik zam sonrası memur ve emeklilerde beklenti yüksek idi. Lakin Cumhurbaşkanı Erdoğan, Memur Sen'in düzenlemiş olduğu sözleşmeliye kadro şöleni programında açıkladığı %25 oranındaki zam miktarı memur ve emeklilerde memnuniyetsizlik yarattı.
Memnuniyetsizliklerini sosyal mecrada dile getiren bu kesim, ardından grup toplantısında Recep Tayyip Erdoğan %30 olarak revize etse de bu rakam yine de pek yeterli kalmadı. Ardından kulis bilgilerine göre Nisan ayında yapılacak bir ek zam duyumu ortaya çıktı. Seçim öncesi Nisan ayında yapılacak ek zam çalışması için kulis bilgilerine göre hazırlıklar sürüyor. AK Parti hükümeti konuyu masaya yatıracak. Aslında AK Parti hükümetinin zam oranını %45 olarak açıklayacağı, daha sonra bunun bir kısmını seçim öncesine sakladığı bazı uzmanlar tarafından yorumlanıyor. Seçim öncesi gelecek %15 oranındaki zam ile memur ve emeklilere yapılacak zam oranı %45'i bulacak. Bunun yanı sıra en düşük emekli aylığının yükseltilmesi de bekleniyor. Emekli bayram ikramiyelerinin ise 2500-3000 liraya çıkması ise gündemde. Hatta memur ve emeklilere yapılacak bir seyyanen zam da gündeme girdi. Hükümet bu konu hakkında nasıl adım atacak önümüzdeki günlerde göreceğiz. SGK, SSK ya da Bağkurlu olan emekliler için intibak ile birlikte 2023 için 1500 Türk Lirası seyyanen zam müjdesi gelmeye devam ediyor. Emekliler için 2023 zam piyangosu hakkında merak edilen detaylara bağlı olarak Türkiye Emekliler Dernek Genel Başkanı Kazım Ergün, kamuoyunun merakla beklediği EYT düzenlemesinin, 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltesek intibak düzenlemesiyle taçlandırılmasını bekliyoruz, dedi. Emekliler için verilen zam yasal düzenlemeyle beraber yapılabilecek. 2000 yılından sonrasında emekli olanlar için intibak konusu çok önce Anayasa Mahkemesi'ne gitmişti. Yüksek Mahkeme de bu düzenlemenin yapılması için meclisten gerektiğini söylemiştir. 2000 yılı ve sonrasında emekli olan herkes intibak yasasının kabul edilmesi durumunda bu yardımdan yararlanabilecek. Özellikle yaşa takılanlar için de EYT düzenlemesiyle beraber Ocak ayından itibaren emekli olması beklenirken, bu işlemden sonra da çıkarılacak olan intibak yasası onları da kapsayacak. İntibak yasası ile birlikte tüm emeklilerin maaşları da yeniden hesaplanacak. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün tarafından intibak yasasına dair bir açıklama yapılarak, karma emekli aylığı hesaplanarak emekli olanlar intibak yapılmasını bekliyorlar. Prim kazancı ve prim ödeme gün sayıları eşit olan sigortalılara eşit aylık bağlanması gerekiyor. Kanun değişikliklerinde bu ilke dikkate alınmıyor. Bundan dolayı da her bir emekli aylık hesaplarına itiraz ediyorlar. Yapılması gereken gayet basit. 2000 sonrası emekli olanların aylık hesaplamaları tek bir kriterle yapılmalıdır. EYT düzenlemesinin içine 2000 yılından sonra emekli olanlara kapsayacak şekilde intibak düzenlemesi eklenmelidir. Şeklinde konuştu.
2000 senesi ardından emekli olanlar bağlamında bir intibak düzenlemesi yapılması durumunda bu emeklilerin maaşlarında mühim farklılıklar olabilecek. Bu kapsamda yapılacak olan emekli maaşı düzenlemesi ile emekli aylıklarında 1500 TL'ye varan yükseltmeler yapılabilecek. Eşinden ya da babasından dul yetim maaşı alan kişiler için taban maaş uygulaması var. Taban maaş, alınan maaşın hisse oranına göre ortaya çıkıyor ve gerçekleşen yükseliş bu rakama tamamlanıyor. 5500 TL'lik taban maaşa göre dul ve yetim aylığının yeni rakamları değişti. Eşinden %75 oranında 3000 Türk Lirası maaş alan kişinin maaşına %30'luk zam yapılacak ve maaş 3900 Türk Lirası olacak. Ancak bu maaş, %75 oranına göre belirlenen taban maaşın altında kalıyor. Bu nedenle seyyanen artış olacak ve maaş 4125 Türk Lirası olacak.